Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlere Growtopia'da Windows 10 için nasıl renkli yazılır bunu göstereceğim arkadaşlar.
Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Hemen hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Çok kısa bir video olacak zaten arkadaşlar. Hangi rakamın hangi renk yazdığını tam olarak bilmiyorum. Fakat deneyin. Rakamların hepsi farklı yazıyor. Bazıları aynı yazıyor da olabilir. Ben size sadece göstereceğim nasıl renkli modu alacağınızı, renkli yazma modunu alacağınızı siz kendinize temin edebilirsiniz. Eğer ben bulursam videonun açıklama kısmına hangi tuş hangi rengi yapıyor bunu yazacağım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen Windows 10'da şu sağ tarafta bildirimlerin geldiği tarafa tıklıyoruz. Şu sağ kutucuğa tıkladık. Daha sonra tüm ayarlar. Tüm ayarlara bastığımızda karşımıza Windows ayarları diye böyle bir ekran geliyor ve zaman zaman ve dil diyoruz. Buradan bölge ve dili seçtikten sonra arkadaşlar karşımıza Türkçe geliyor. Daha sonra Türkçe'ye bir kere tıklayıp seçenekler diyoruz. Gördüğünüz gibi Q klavyemiz var. Şimdi klavye ekliyoruz. Buradan yavaş bir şekilde bulacağız İngiltere, İngilizce Hindistan'ı. Umarım kaçırmam, umarım kaçırmam. Heh, burada. Bunu İngilizce Hindistan buraya geldikten sonra Türkçe Q'yu gönderiyorsunuz. Korkmayın Türkçe Q gitti diye. Eğer baktığınız beğenmediniz, hani Türkçe Q'ya geri dönmek istiyorsunuz, hemen buradan eklersiniz, tıklayıp yaparsınız. Şimdi bu buraya geldikten sonra dilerseniz oyunumuza girelim arkadaşlar. Oyuna giriş yaptıktan sonra evet, yeni gelen update pek beğenmedim ama neyse, yani anlamadım. Telefonu açamıyorum onun için. Evet arkadaşlar, şimdi ESC'nin yani tuşa basmayı da bilmeyenler var aranızda. Hangi tuşa basıp yazacağını da bilmeyenler var. Bu arada arkadaşlar Windows 8 kullanıyorsanız kanalımda Windows 8 için nasıl renkli yazılır videosu da var. Kanalda bulabilirsiniz onu da. O da var. Burada Windows 10 olacak arkadaşlar. Şimdi ESC'nin altındaki genellikle konsol tuşu olarak bilinen E'ye benzeyen tuş. Ona bir kere basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda bir şey yazıyor gibi gözüküyor ama ben şu an bastım ve hani bir şey yok konuşma satırında. Şimdi 2'ye bastım mesela. Şimdi mesela ZK yazdım. Yeşil çıktı. Mesela sileceğim. Bir daha basacağım o tuşa, konsol tuşuna. Mesela ne yapalım? B'ye bastım. Siyah yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bir de E yapıp 4'e basalım. 4'te kırmızı yazdı. Bunun gibi arkadaşlar ben alta videonun açıklama kısmına yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Hangi rengin hangi işe yaradığını. İstediğiniz daha farklı seriler ya da istediğiniz herhangi bir şey varsa videonun açıklama kısmına yorum kısmına lütfen yazın. Ben her türlü fikri açığım. Fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları dediğim gibi istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.